Bir zamanlar yemyeşil dağların arasında kurulmuş küçük bir köyde bilge yaşlı bir usta yaşarmış. Dünyanın dört bir yanından insanlar onun bilgeliğini ve rehberliğini ararlarmış. Bir gün ünlü ustadan bir şeyler öğrenmek isteyen genç bir gezgin köye gelmiş. Gezgin ustaya yaklaşmış ve şöyle demiş. Usta, hayatın en derin sorularının yanıtlarını arayarak çok uzaklara seyahat ettim. Lütfen benimle gerçek mutluluğun ve doyumun sırrını paylaşın. Bilge yaşlı usta sıcak bir şekilde gülümsemiş ve gezgine kendisini takip etmesini işaret etmiş. Ormanlık alanda yaptıkları uzun bir yürüyüşten sonra küçük, pırıl pırıl, berrak bir gölete varmışlar. Usta göleti işaret ederek "Dikkatli bak sevgili gezginim" demiş. Gezgin kristal berraklığındaki suya bakmış ve kendi yansımasını görmüş. Usta daha sonra gölete bir çakıl taşı atarak dalgacıkların yüzeye yayılmasına neden olmuş. Gezgin net yansımasının bozulduğunu izlemiş suyun üzerinde. Fakat hiçbir şey anlamamış. Usta sormasına dahi izin vermeden alçak ve sakin bir sesle, "Hayat bu gölet gibidir. Zihinlerimiz durgun su gibidir. Dış etkenlerin, karmaşaların hayatımıza girmesine izin verdiğimizde zihnimizin kristal gibi suları bulanıklaşır. Netliğimiz, gerçekliğimiz kaybolur." Gezgin usta diye sordu. Hayatın karmaşasının ortasında netliği nasıl koruyabiliriz? Usta yanıtladı. Dalgalar yatıştıktan sonra gölet doğal olarak sakinleştiği gibi biz de zihnimizi sakinleştirmeyi öğrenmeliyiz. Zorluklarla karşılaştığımızda onları sakin ve bağımsız bir zihinle gözlemlemeliyiz. Direnmeden dalgaların kendi kendine sakinleşmesine izin vermeliyiz ve mutlaka sakinleşecekler. İşte mutluluk, huzur ve doyum o sakinliğin içinde duruyor. Zaten oradalar. Sadece suların bulanık olduğundan sen göremiyorsun. Gezgin içinde bir anlayış duygusu hissederek başını sallamış. Ustasına rehberliği için teşekkür etmiş ve değerli dersi yanında alarak, taşıyarak yoluna devam etmiş.